Merhabalar. Bugün script tazelemenin 3. bölümünü çekeceğiz. Sanırım 3'tü. İkinci bölümünü yaklaşık 2 yıl önce çekmişim. Bugün de 3. bölümünü çekeyim dedim. Dün Discord'da biri sordu. Mesela şöyle diyelim. Kalp değil de mesela plus yazsak çıkar mı? Artı işareti. Evet, çıktı. Fakat bu olur bak. Nereye geldi? Bu arada ne yapacağımızı da göstereyim. Dur, play diyeyim. Ne yapacağımı göstermedim. Bakın mesela böyle bir şey. Bu arada animasyonu ben bounce olarak yaptım. Bu yüzden böyle garip bir şekilde indi aşağıya çıktı. Arkada koyu renkte bir image var. Onun önüne de bir açık renkte. Bu aynı image'in açık renginde bir image iniyor ve çıkıyor. Bunu ben ayarladım. Kendiniz can olarak ayarlayabilirsiniz. Sonrası size kalmış. Şimdi plus diyeyim ben. Bunun texture'ını alalım. Starter GUI kalp. Bu arada bunu silelim şimdi, gerek yok. Kalbimize yapıştıralım. Tamamdır. Rengini açalım. Mesela cam barı yapıyorsunuz diyelim. Daha bunun daha kalını yok mu ya? Neyse. Mesela bunu bir cam barı olarak düşünelim. Ben şimdi artı işareti yapamadım. Toolbox'tan aldım direkt. Rengi kırmızı olsun. Cam barı olduğu için. Bu renk, canımız her azaldığında yukarıdan aşağı bu cam kırmızı rengi azalsın diyorum. Ama bunu nasıl yapacağım? Şimdi kalbin içine properties'ine girin. Size'ı scale olarak ayarlayın. Offset olarak ayarlamayın ki emülatörden emülatöre farklılık göstermesin. Ve tam olarak düzgün bir şekilde kare olması için de relative xx deyin. Xy derseniz böyle yamuk yumuk olur. Farklı emülatörlerde de değişiklik gösterir. XX deyin. Şimdi bu arada anchor'ı 0.05 yaptım, 0505 yaptım. Tam ortada dursun diye pozisyonunu da tam ortaya ayarladım. Şimdi kalbin içine frame ekleyin. Frame'i de 1,0,1,0 yapın. Yani tamamını kaplasın. Bu scale'i de şöyle anlatayım bilmeyenler varsa. Bir dakika, rengini bir kırmızı yapıp bunu saydam yapalım. Hafif saydam yapalım. Bu scale yerini yüzde olarak düşünün. 1 %100 oluyor. 0 %0. 0.5 %50. Mesela 0.5 yaptık. O image'in yarısını. O image'in size'ının yarısı kadar oldu.
Offset'ta piksel piksel, ekranın pikseline göre, scale ise yüzdesine göre hesaplıyor. Bu yüzden scale kullanmanızı öneririm. Tabii farklı bir şey yapmayacaksınız. Offset'te kullanabilirsiniz. Orası size kalmış. Ama şimdilik scale kullanacağız. Size constraint, bunu ayarlamanıza gerek yok. Zaten içinde bulunduğu ya bir dışındaki scale'e bakıyor bu. 1 0 1 0 derseniz sıkıntı çıkmaz. Şimdi bunun içini de, bu arada bunu böyle diyelim. Bunun ya da az sonra bir örnek anlatacağım. Bu yüzden böyle kalsın. Rengini de yeşil yapalım. Tamam. Bu frame'in içine de bir kalp koymamız lazım. Yok, kalp dediğim artı işareti. Bunu da 1,0 1,0 yapın. Relative'ini değiştirmenize gerek var. XY yapın bunu. XX yapmanıza gerek yok. Yani yapmayın. Anchor point'i de 0 olsun Y'si. Ki pivot noktası burası olsun. Bunu pivot noktası mı deniyordu hatırlamıyorum ama. Position'ını da 0 yapın. Bu pivot noktası position'ını da etkiliyor bu yüzden. Neden pivot noktasını üstü yaptık? Çünkü image yukarıdan aşağıya doğru size değiştirecek. Bu yüzden pivot noktasının en üstü yaptım. Ki üst taraf sabit kalsın. Sadece alt tarafı oynatacağız biz. Bu tarafı oynatacağız. Şimdi değiştirmemiz gereken başka bir şey var mı? Rengini de siyah yapabilirsiniz. Veya beyaz mı olsun? Evet, siyah olsun, tamam. Çok kararsızım. Tamam. Şimdi nasıl olacak bu? Mesela biz sadece frame'in size'ını ve kalbin size'ını oynatacağız. Mesela frame'in Y scale'i yarısı olsun. Yani artının yarısını kaplasın cam barımızın. Yarısı olduğu için içindeki kalbin de 2 çarpımı olması lazım. Yani 2 olması lazım scale'in, Y scale'in. Şimdi böyle oldu da ne fark eder? Bunu şöyle yapacaksınız. Frame'in içinde properties'inde clip descendants var. Bunu true yapın. Bakın. Bu da bu işe yarıyor. Yani frame'in içinde ne varsa eğer o içindekiler frame'in dışındaysa onu göstermiyor. Bu özellik. Şu clip descendants özelliği. Bunu true yaparsınız, çalışıyor. Bu şekilde bakın yarısı beyaz, yarısı kırmızı oldu. Hedeflememiz gereken şey de yani şunu şöyle düşünün. Aşağı geldikçe bunu frame size'ına göre artının size'ını da ona göre değiştirmek olacak. Bunun çok basit bir formülü de var aslında. Şimdi biz bunu sıfır yapalım. Bu hatta formülü de anlatayım. Mesela frame size'ı %25 olsun.
%25 olduğu için biri 0,25 ile 0.25 ile bölmemiz lazım. Bölersek de 4 oluyor, değil mi? Bakın, tamamını getirdiğinizde 4 çıkıyor. İçindeki kalbin. Bu arada bunu niye kalp dedik ya? Buna plus diyelim. Kalp diye kalmış öncekinden. Frame size'ına göre de içindeki artımızın, yani plus'ımızın y scale'i değişiyor. Yüzdesi değişiyor. Böyle bir formül kullanacağız. Yani 1'i frame'in y scale ile çarpacağız. Çarpmak değil, böleceğiz. Şimdi bunu 0 yapayım. Bu da 1 kalsın. Yani çok önemli değil zaten. Kodla değişecek bu. Şimdi local script'imizi frame'in içine atalım. Herhangi bir yere atabilirsin. Ben frame'in içine atacağım. Öncelikle değişkenle bu objeleri belirleyelim. Frame'i belirleyelim. Mesela our frame eşittir script parent. Yani kodumuzun bir dışı. Yani properties'ine girdiğinde de zaten parent'ı frame olarak gözüküyor. Yani şu. Bağlandık. Ardından plus. Frame'imizin içindeki plus'a bağlanacağız. Beyaz renkteki plus'a. Buna diye diyelim. White plus diyelim. Eşittir. Bu nerede? Our frame'imizin <clears throat> içinde olacak. Ben yine de wait for child kullanayım. Ne olur ne olmaz. Çok sıkıntı olacağını sanmam ama. Tamam. Belirledik. Şimdi <clears throat> tween kullanarak yapacağız. For döngüsüyle de yapabilirsiniz. Her türlü yapabilirsiniz ama ben tween kullanmanızı öneririm. Tween service. Daha smooth olur. Daha pürüzsüz olur. Buna tween s diyeyim. Tween service, game, get service, tween service. Servisimize bağlandık. Ardından info oluşturmamız lazım. Bilgi oluşturmamız lazım bununla ilgili. Tween info diyelim. Infos diyelim. Info olmaz. Eşittir tween info new. Şimdi burada yazıyor number time diye. Tween'imizin bitiş süresi oluyor. 2 diyelim ya 3 diyelim. Ardından <clears throat> animation style, tween'imizin stili ne olsun? Linear olsun şimdilik. Ardından direction. Bu da şöyle bir şey. In o stilimizin girişi, out'ta çıkışı oluyor. Yani çıkış animasyonu, giriş animasyonu. In out'ta ikisini de içeriyor. In out diyeceğim ben, ikisini de içersin. Gerçi linear zaten dümdüz gidiyor, neyse. Direction repeat count. Bu da <clears throat> Repeat count zaten İngilizcesinden belli. Kaç defa tekrar edeceği. Sonsuz defa tekrar etsin. Biraz uzaklaştırayım. Sonsuz defa tekrar etsin. Tabii sonsuz yapamayacağımız için Math huge dedim. <clears throat> Math huge de çok büyük bir sayı veriyor bize. Yani sonsuza kadar sürdürülebilir bu. Repeat count bool reverse. Reverse de şöyle bir şey. Mesela bu aşağı indi. Frame. Biz bu frame'i aşağı indireceğiz. 1-1 yapacağız. 1-1 olduktan sonra tekrar başladığı yere geri dönsün mü? Bunu belirliyor. Biz dönsün dedik. Bu yüzden true dedik. Ve delay time. Gecikme de 0 olsun. Direkt yukarı çıksın. Şimdi Tween servise Tween Info'yu bağlandık. Tween Info'nun bilgilerini yazdık buraya. Geride ne kaldı? Yeni bir tween oluşturmak, create'lemek. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bir değişken oluşturalım. Ne diyelim buna? Frame animasyonu diyelim. Eşittir. Tweens 2 nokta create. Yeni bir tween oluşturduk. İlk parametremiz hangi obje olacağı. Neyi tweenleyeceğiz? Frame'i tweenleyeceğiz. Our frame. İkincisi infomuz, bilgimiz. Tween'in bilgisi, tween infos. Üçüncüsü ise yapılacak iş ne olacak? Size değişecek. Eşittir. UDim 2 new 1,0 1,0. Şu an 0 0 0'da. Yani hiç yok. Sadece üstte burada. Biz bunun 1,0 1,0 olmasını isteyeceğiz. Yani böyle tamamen kaplamasını isteyeceğiz her yeri. Ardından frame animasyonunu playlasın. Şimdi olacak da bir dakika. Nerede? Tamam. Mesela play diyelim. Boğazım gıcık yaptı. Heh, mesela oldu. Tamam. Geri de döndü ama bakın plus bir işe yaramıyor şu anda. Bunu da şöyle yapacağız. Bir trigger lazım bize. Bu trigger'ımız da frame'in change'de olacak. Yani our frame changed, yani frame'de herhangi bir değişiklik olursa bu function'ımız çalışacak. Fonksiyonumuz çalışacak. Direkt bir fonksiyon oluşturdum uğraşmadan. Şimdi ne olacaktı? White plus size eşittir UDim 2 new 1,0, formülüz 1 bölü our frame size y scale virgül 0. Tamam. Bitti. Kodumuz bu kadardı. Play diyelim.
Bakın. Ha, arkadaki yeşil şeyi görmek istemiyorsanız da zaten bunu transparan yapın. Bir yapın background transparency'yi. Bakın şu şekilde. Farklı animasyonlar da kullanabilirsiniz. Mesela linear değil de quad olsun. Quad da güzel animasyondur. Şöyle bir animasyon kullanabilirsiniz. Yani size kalmış. Videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar.